Pırıl. Bora nerede biliyor musun?
Hayır, söylemedi.
Adayla mı gittiler peki?
Yo, Ali Bey'le gittiler.
Tamam. Döndüklerinde bana haber verirsin, olur mu?
Tamam Tuğçe Hanım.
Tamam. Unutma.
Tamam.
Hello. Nasıl geçti röportajınız?
Çok etkileyici. Gerçekten sıra dışı bir hayat hikayesiydi.
Öyle mi?
Hı hı.
Sen gitmezdin röportajlara.
Yo, giderim ben bazen.
Allah Allah. Benim aklımda yanlış kalmış demek ki.
Aha. Elleri de ağzına gir istersen.
Şu röportajın bir kopyasını ben de alabilir miyim? Kadın bakış açısı önemli sonuçta. Ben de yazımda kullanayım.
Tabii Tuğçe, tabii. Ada, sen de şifreni bitirince bir kopyasını Tuğçe'ye de verirsin. Yalnız röportajda röportaj yaptığımız insanların ismini kullanmıyoruz, tamam mı? Sadece baş harflerini. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam Bora Bey, baş üstüne hallediyorum hemen.
Bekliyorum tatlım.
Tuğçe, Rüzgar nerede?
Bilmem, grafikerin yanındaydı en son.
Bir söyler misin odama kadar gelsin?
Senin asistanın yok mu?
Var, benim asistanım var. Ama ben senden rica ettim. Yani 40 yılda bir senden bir şey rica ettim. Neyse, ben hallederim Tuğçe, sağ ol.
Ay yok Bora ya, öyle demek istemedim.
Nasılsın aşkım?
Yoğun. Bu bayağı ilginç bir röportajmış yalnız.
Ya evet öyle.
Bu kadın bu evliliği para için kabul etmiş. Yani ben hiç haklı bulamadım bu kadını.
Para için mi?
Evet, burada öyle yazıyor.
Yani hayatım ben de oradaydım ve paranın lafı bile geçmedi.
Her genç kızın rüyasıdır masallardaki prensine kavuşmak. Her genç kız gibi onun da dileği buydu. Ama ne dilediğinize dikkat edin. Gerçek olabilir. Dileğiniz cehenneminiz, rüyanız kabusunuz olabilir.
Nasıl gidiyor?
<laughs> Fena değil. İyi gidiyor, güzel.
Yazmak çok zor iştir Ada. İnsan kendini öyle bir kasar ki. Kas katı kesilirsin.
<laughs> Bora Bey ne yapıyorsun?
Yazmana yardımcı oluyorum. İyi mi böyle?
<laughs> Evet. Ada ne yapıyorsun? Aklına kötü şeyler getirme. Ay hayır hayır. Kötü şeyler getir. Üzücü şeyler getir. Kedim. Kedim öldü benim. Ah zavallı Duman. Nasıl da yumuşak tüyleri vardı. Elleri gibi. Ay hayır hayır. Dumana odaklan. Ayıpçı şeyler düşünme. Duman. Ah Duman ne güzel kediydin sen. Duman. Duman.
İyi misin? İyi misin?
İyiydim.
Ada.
Ada. Ada!
Ah Tuğçe Hanım.
Ne demek bu? Bu deşifre hatalı.
Aa! Aa! Nasıl hatalı? Niye öyle oldu ya? Ay Tuğçe Hanım kusura bakmayın. Bir yandan Bora Bey'in işleri, bir yandan da yazı falan derken deşifre yanlış geçirmiş olabilirim. Tüh.
Düzelt o zaman.
Aa, ay çok isterdim. İnanın o kadar çok isterdim ki düzeltmeyi. Çok yoğunum. Vallahi çok yoğunum. Sabaha yetiştirmem gereken bir yazı var. Ayrıca Bora Bey de toplantıda her an benden bir şey isteyebilir. O yüzden ses kaydı burada. Siz bir dinlersiniz. Kısacık zaten. Yani yaklaşık <laughs> 1,5-2 saatlik bir kayıt. Siz geçirirsiniz artık. <laughs> Bu da var. Buna bakın bakayım. Düzeltmek gerekirse örnek olsun. Ah. Duman? <laughs> Duman.
Sen dinleymiş.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.